Selam millet, ben Emre. Gelen veriler eşliğinde haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. İlk önce gelen verilere bir göz gezdirecek olursak, tüketici fiyat endeksi açıklandı arkadaşlar. Aylık olarak 2.55, yıllık olarak 32.87 olarak açıklandı. Tabii bu da beklentinin altında gelince piyasa bunu pozitif olarak algıladı. Borsa İstanbul haftaya pozitif olarak başladı. Bankacılık ve sigortacılık endeksinin taşımasıyla birlikte pozitif bir açılış gerçekleştirdi. Alımlar geldi. Borsa endeksi 11.000'in üzerine çıktı tabii ki. Bu pozitif bilginin ardından alım gerçekleşti. Bunun ardından Cuma günü gelen ekonomi toplantısında açıklanan veriler var. Burada da yıllık enflasyon beklentisini 25-29 bandından 31-33 bandına çekildi. Bu da tabii ki haftanın son işlem günü olan bugünü, yani Cuma gününü negatif bir kapanışla bitmesini sağladı. Tabii ki burada satışlar geldi. 11.000'de tutunamadı borsa endeksi. Hep birlikte kısaca bir piyasaya göz gezdirelim. Evet, gördüğünüz gibi haftayı 10.924'te kapatıyor bist 100. 11.150'ye kadar çıktı. Burada gördüğünüz gibi. Ayın 3'ü 4'ünde bir satış geldi, kar realizasyonu. Ardından bir tepki alımları gerçekleşti. Tabii ki buradaki açıklanan bilançoların da etkisi var tabii ki. Ondan sonra haftanın son günü olan Cuma günü açıklanan enflasyon raporu piyasaya değerli TL politikasının devamı, faiz indirimi gelmeyecek beklentisi bir satış gerçekleştirdi. Haftayı 10.924'te kapattık. Hemen burada bankaya da bakalım birlikte. Xbank. Evet, bu da bankacılık endeksimiz. Gördüğünüz gibi bankacılık endeksimizde buradan ayın 3'ünde 4'ünde bir negatif kapanışta, ardından 5'i ve 6'sında bir alım gerçekleşiyor tabii yukarı yönlü. 15.300'ler civarına geliyor. Sonra tabii ki haftanın son günü açıklanan bu enflasyon raporunun ardından piyasa bunu negatif algılıyor. Bu da ilk olarak bankacılık endeksine yansıyor bildiğiniz üzere. Çünkü kredi ve krediye ulaşım problemleri gibi şeyler bankacılık endeksini negatif etkiliyor. Ben buradan Sinayi'ye de bakalım. Bu Sinayi endeksimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ayın 3'ünde pozitif bir alım gerçekleştiriyor. Tabii ki buradaki bilançoların da etkisi var. Gördüğünüz gibi. Sonra ayın 4'ünde bir satış geliyor. 5'i ve 6'sı yukarı yönlü kapatıyor. Gördüğünüz gibi. Ancak haftayı o da negatif yönlü kapatıyor. 14.183 puanda Sinayi endeksi kapatıyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, Borsa İstanbul bist 100 haftayı 10.924'te kapatıyor. Benim tahminim yeni açılışta da burada aşağı yönlü ilk olarak direnç olarak şöyle söyleyebilirim. Hareketlilik aşağı yönlü gelebilir. Yani haftaya negatif başlayacağını düşünüyorum ben. Tabii burada alımlar da gelebilir. Tepki alımları da gelebilir. Ona da dikkat edin. Burada satışlar da gelebilir. Aşağı yönlü bir hareketlilik olacağını düşünüyorum. Haftaya negatif başlayacağını düşünüyorum Borsa İstanbul BIST endeksinin. Bunu da böylece not alabilirsiniz. Evet, Borsa İstanbul veriler, gelen veriler eşliğinde bu şekilde pozisyon aldı. Yine haftaya negatif başlayacağını düşünüyorum. Alım yapacak arkadaşlar daha temkinli, sakin bekleyerek alım yapmalarını değerlendiriyorum. Tabii ki piyasamız çok kırılgan. Bu yüzden biraz beklerseniz daha sakin proje, hisse endeksli olarak ilerlerseniz daha iyi olur sizler için. BIST 100 veya BIST 30 hisselerini takibinizi alın. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlarımızın da bildiği gibi bankacılık ve sigortacılık endeksinin önümüzdeki günlerde diğer pozisyonlara oran daha fazla kar getireceğini düşünüyorum. Bunu da sizlere belirtmiş oldum. Tabii bunun yanı sıra yenilenebilir enerji şirketleri de revaçta ve bunlar da kar olarak iyi noktalara geldiler. Şimdi yenilenebilir enerjide şöyle bir şey var arkadaşlar. Avrupa ülkeleri karbon izi azaltımı politikası uyguluyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da tabii ki yenilenebilir enerji şirketleri daha çok tercih ediliyor.
Bu sebepten dolayı da yenilenebilir enerji şirketlerinin bilançoları daha pozitif, daha karlı olacak. Bu da size daha ilerleyen sürede daha karlı bir yatırım olarak geri dönecek. Bunu da değerlendirmenizi rica ediyorum. Şimdi kısaca Amerikan borsasına bir göz gezdirelim hep birlikte. Açalım. Evet, S&P 500'e başlayalım hemen. Evet, gördüğünüz gibi Amerikan borsalarında bir negatif seyir devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi 6920'den 6637'ye kadar bir düşüş gelmiş arkadaşlar. Ve görüyorsunuz, şöyle göstereyim size. Evet, bu federal hükümetin kapatılmasından dolayı Amerika'da gelen veriler aşırı negatif. Bu da piyasaya tabii ki bir tedirgin, bir çekimserlik empoze ediyor. Tabii ki teknoloji şirketlerinin de açıkladıkları bilançolar, gelen kötü karlılık oranları bunu destekler nitelikte devam ediyor. Trump hükümetinin mahkeme kararları da tabii ki hala bir çekimserlik, bu ticaret savaşları konusunda uyguladığı tarifeler, bu da bir çekimserlik oluşturuyor. Gördüğünüz gibi S&P 500 endeksimizde 6639 civarında bugün 07.11.2025 itibariyle. Burada hemen Nasdaq'a bakalım birlikte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Nasdaq'ta burada o da negatif bir satış yiyor şu anda. 26.178 civarlarından şu an itibariyle 24.624 civarına gerilemiş oldu. Tabii ki bu satışın sebebini söylemiştim. Amerikan hükümetinin, federal hükümetin belirsizlik içerisinde devam etmesi, 11 Kasım'dan önce bunun çözülmesi bekleniyor. Bildiğiniz üzere Amerika Birleşik Devletleri'nde Noel öncesi bu karışıklığın, bu problemin çözülmesi ve piyasanın rahatlaması oluyor. Bu da piyasa üzerinde, endeksler üzerinde negatif bir baskı oluşturuyor. Dow Jones'a bakalım hep birlikte. Gördüğünüz gibi Dow Jones'ta satış görüyor arkadaşlar. Dow Jones'ta şöyle işaretlersek o da 48.000 üzerinden 46.500'lere kadar, 46.530'lara kadar gerilemiş durumda. Tabii ki buradan alım yapalım mı diye soracak olursanız bence bir süre daha beklemenizi tavsiye ederim. Çünkü hala Amerika piyasaları tedirgin ve belirsizlik devam ediyor. Bu belirsizlik daha ne kadar süre devam eder? Çok fazla süreceğini düşünmüyorum. Çünkü Aralık ayındaki faiz indirimi öncesi bu problemin çözüleceğini düşünüyorum. Çünkü ben Powell'ın bir faiz indiriminde bulunacağını düşünüyorum. Bunun öncesinde bu federal hükümet sorununun çözüleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu sebepten dolayı Amerikan borsasında alım yapacak arkadaşların dikkatli ve takip ederek alımlar yapmasını rica ediyorum. Çünkü hala piyasa tedirgin. Bu sebepten dolayı sizlerden ricam temkinli, sakin bekleyerek alımlar yapmanız. Kısaca altın ve gümüşe de bir göz gezdirelim arkadaşlar birlikte. Şöyle. Altına bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altın 20 Ekim'den bu yana negatif seyir devam ettiriyor. Şu an buralarda arkadaşlar. Şu an 4000 doların üzerinde onsu tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. Uzun bir zamandır şu hizada, yani 4000 doları burada tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu eşikte, yani 4000 doların üzerinde bir psikolojik eşik olarak tutunmaya çalışıyor altın onsunu. Daha önce de videolarda da söylemiştim. Beni izleyen arkadaşlar bilir. Ben 2025'i 4000 doların üzerinde kapatacağını, 2026'nın ilk çeyreğinde de 4250 dolara kadar yükseleceğini şöyle göstereyim sizlere. 4250 dolara böyle şuralara falan yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani 2025'i 4000 doların psikolojik eşiğinin üzerinde bitireceğini düşünüyorum. Gümüşe bakalım birlikte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gümüş de 48 dolarda tutunmaya çalışıyor. 48-49 dolar. Daha çok 49 dolar psikolojik eşik diyebiliriz. Böyle göstereyim sizlere. 49 doları şöyle tutacak olursak. Evet arkadaşlar. 49 dolarda tutunmaya çalışıyor. Psikolojik eşik burada da 46 dolara kadar, 45 dolara kadar geriliyor.
Ve şu aralıkta bir tutunma hareketini devam ettirmeye çalışıyor gümüş. Yani altın ve gümüş yatırımcısına tavsiyem bir süre daha bu şekilde yukarı aşağı yönlü hareketliliğin devam edeceği. Bu sebepten dolayı da satış yapmamanız tabii ki, ama alım yaparken de dikkatli olmanız tabii ki arkadaşlar. Yani buraları tam net bir şekilde kimse söyleyemez. Ancak benim okumalarım şu yönlü. Gelen jeopolitik gelişmeler, oluşan durumlar, koşullar şu anda ticari savaşları ve jeopolitik durumlar, savaş malumunuz. Şu an bir piyasa kısa süreli bir dinlenme durumuna geçmiş olsa da ben Trump'ın ve Çin'in bu ticari belirsizliğe devam edeceğini düşünüyorum. Her ne kadar sükunete bağlandığını düşünsek de bu problemin devam edeceğini düşünüyorum. Bu sebepten dolayı Ukrayna-Rusya savaşı gibi olayların bu sebepten dolayı altın ve gümüş yukarı yönlü hareketliliğine devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi birlikte kriptoya bakalım arkadaşlar. Kripto çok uzun zamandır kötü bir durumda. Şuradan kripto ekranımıza bakalım hemen. Ben USDT olarak Tether olarak bakıyorum arkadaşlar. Onu da şimdiden söyleyeyim. Şu anda Bitcoin'deyiz. Evet, Bitcoin gördüğünüz gibi 100.000 dolar psikolojik eşiğinde tutunmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi burada yani 99-98 bin dolar bandına ve de şöyle göstereyim. Bu aralıkta bir seyir ilerliyor. Yani 100.000 eşiğinde, psikolojik 100.000 dolar eşiğinde tutunmaya gitgel hareketliliği yapıyor. Bu da tabii ki aşağı yukarı Amerikan piyasalarıyla aynı psikolojik gerilime, baskıya tabi durumda. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da gördüğünüz gibi 3300 dolar civarında. Tabii ki Ethereum'da gördüğünüz gibi tek bir satış devam ediyor. Tabii ki Ethereum'da şöyle gösterecek olursam size yani 3000 dolar Psikolojik eşik arkadaşlar Ethereum içinde. 3000 dolarla şurada şöyle gösterebilirim hatta, uzun bir zamandır şurayı kendimize baz alırsak yani 3600 dolar arasında bir git gel yaşıyor Ethereum'da. Bu arada bir sıkışma halinde. Ethereum'da Bitcoin gibi bu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki negatif havadan payına düşeni aldı. Aşağı yönlü satışlar. Yani buradan pozisyon kapatmanızı önermiyorum. Çok fazla zarar olur. Tabii ki eşiği kaçıran arkadaşlar için Bitcoin ve Ethereum'dan buradan pozisyon kapatmak çok da karlı olmayacak. O yüzden buradan pozisyon kapatmamayı öneriyorum arkadaşlar. Tabii ki psikolojik olarak zor bir durum, farkındayım. Ama buradan da pozisyon kapatılması çok aşırı zarar. Ripple'da hala Bitcoin ve Ethereum oranla bir dip sınırı görmemiş. Buradan da bak kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi daha önce de çizmişim. Evet, Ripple 2.38 ile 2 dolar 0.6 arası hareketliliğini koruyor. Ripple'da da Ethereum ve Bitcoin oran volatilite devam ediliyor. Buradan da pozisyon kapatmak çok iyi olacağını düşünmüyorum. Tabii ki şu an piyasanın belirsizliğinden dolayı Bitcoin, Ethereum ve Ripple aşağı yönlü satışlar aldı. Gördüğünüz gibi böyle daha büyük çerçeveden bakacak olursak tabii ki bu 10 Ekim çöküşünü gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dehşet korkunç bir yer. Ama toparladı tabii ki. Yani Solana'ya da bakalım. Solana'ya da bir bakalım. Evet, Solana'da gördüğünüz gibi Solana'da bir tutunma 158 dolar. Yani 150 doları kendine bir alt direnç olarak, psikolojik eşik olarak tutmaya çalışıyor. Tabi burada 146 taban direnç olarak görmüş. Ama psikolojik eşik olarak tabii ki şu anda 158 dolarda. Yani şöyle söyleyebilirim. Şu an alım için Solana aşırı uygun. <laughs> Yani bilmiyorum tabii ki ben takip listeme aldım. Q da var. Sui de var. Gördüğünüz gibi Sui Sui'de 2.10 dolarda. Sui'de. Link'e bakalım. Link'te 15.56 dolarda arkadaşlar. O da gördüğünüz gibi 13 doların 14 doların altını görmüş ve şu an 15 dolar psikolojik eşiğinde yerini korumaya çalışıyor. Kısaca piyasalara bakmış olduk arkadaşlar. Önümüzdeki hafta tabii ki bu haftanın da birlikte getirileriyle negatif olarak başlayabilir. Tabii ki bu sizi kötü etkilemez. Yani yatırım böyle bir şeydir. Her zaman yukarı yönlü ilerlemez. Bu durumlarda da nakitte bulunan arkadaşlar uygun güzel pozisyonlar bulduğu takdirde alımlar yapabilir. Yani böyle zamanların gelmesi de sizler için, bizler için birer fırsat. Hep yukarı yönlü olmaz arkadaşlar. Böyle anları da değerlendireceğiz tabii ki. Evet, farkındayım. Piyasa ve endeksler aşağı yönlü ilerliyor. Şu an psikolojik olarak herkes bir tedirgin ama böyle zamanlar gelip geçer. Hepimiz daha önce bunlara şahit olduk. Böyle zamanlarda pozisyonlarımızı tazeleyebiliriz. Yatırım yaptığımız duruma, pozisyona güveniyorsak yatırımımızı tazeleyebiliriz. Evet arkadaşlar, kısaca bir piyasa değerlendirmesi yapmış olduk. Bu tarz videoların devamının gelmesi için arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı, abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Abone olursanız daha çok arkadaşımıza, daha çok kişiye ulaşmış oluruz ve onları da bu tarz bilgilendirmiş oluruz. Dediğim gibi kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi hafta sonları dilerim. Bol kazançlar arkadaşlar.